Kanka ben geldim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Adam öleceğini anladı, sela çekiyor lan. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce şunu belirteyim. Beni destekleyen bayağı bir insan var. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Beni gerçekten çok sevindirdiniz. Hepinizi çok seviyorum. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayım. Bu arada bu videonun başına ne yapacağım gerçekten ben de bilmiyorum. Selamlar efendim. Oo, siz kille kapıyorsunuz beyefendi. Olmuyor ha. Ayıp. Ayıptır, günahtır. Oturdum bilo. Yes. Üstten kırıyorum arkadaşlar. Hemen kıralım. Biraz üste kaçalım, sonra gapple yiyeceğim. Heh, geldim ben buraya. İki sağ sol yaparsak, şöyle azıcık geriye kaçılırsak. Hadi yes. Aa, çakal mavi ortayı topluyor. Ben buna izin verir miyim? Her an kırılabilirim arkadaşlar. Tetikte olmam lazım. Şu diamond varmış lan, şunları alayım beleş. Kankam ne yapıyorsun orada? Sen büyük ihtimal kendine Ender Pearl falan alacaksın. Ama hepsi hayal bunların, tamam mı? Hiç hayal ettin mi kankam? Etmişim bence. Bir tek mor kaldı. Mor arkadaşı hemen eleyelim. İkinci partımıza geçelim. Pardon, mor benim lan. Sarı sarı. Sarı beni kırmaya mı gittin? Yapma onu, yapma onu. Kanka ben geldim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Essela. <laughs> Adam öleceğini anladı, sela çekiyor lan. Korkma lan o kadar. Acıtmaz yani. Kanka acıtmam canını ya. Korkma o kadar. Şimdi bu çocuk üstümü yürüyecek büyük ihtimal. Ateş topu alma, almadım de bana. Tamam, geldim ben senin base'ine. Şöyle yandan vurursak sana az. Tamam, aldık adamı. Kırdım bedeni dostum. Şimdi gel, doğ bakayım. Şöyle. Bu çocukta lag var galiba. Sekmiyor çünkü. Şu an benim bir FPS öldü abi. Nedenini bilmiyorum. Videoda olduğumdan kaynaklı olduğunu sanmıyorum. Ya da texture pack'ten de olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Şu arkadaş beni görmedi. Şöyle bir arkadan vurursak güzel. Hemen bedeni kırıyorum dostum. Şöyle iki sağ sol yaparsak diyecektim. Şöyle yandan vuralım az. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar artık her videoda kullandığım texture pack'leri Discord sunucumda paylaşıyorum. O yüzden gelmeyi unutmayın. Linki yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında yer alıyor. Sarı Diamond'a falan gidiyor. Ben seni kırdım dostum bir parça. Sen telaşlanır mısın? Yo. Ben ona yetişir miyim arkadaşlar? Yetişirim bence. Arkandayım dostum, haberin var mı? Şöyle bir vurdum sana. Sakin ol. Yandan yapıştırma bana. Aa, düştü lan. Yazık oldu. Ekim kaldı. Bir turuncuyla turkuaz kalmış. Turkuaz da oyundan çıktı zaten. Şöyle hızlı bir şekilde onun base'ine gidelim. Beni gördü galiba. Evet, beni görmüş. Şurayı ben bir kapatayım. Tamam mı? Temkinli oynayalım az. Düş bakayım sen. Bayağı bir damage Gapple yedi. Şu an Gapple'ım yok diye biraz tırsıyorum. Ateş topuyla bize yükselmeye çalışacak çocuk bu arada. Düş bakayım sen bir düş. Güle güle. Tamam, kırıyorum bedi dostum. Tamam. Aa, bir kere daha keseceğiz. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar iki sağ sol yaparsam bence alırım ben bu adamı. Tamam şöyle. Salıyor musun kanka, adamsın. Şöyle bir tane bir hit daha. Yes. Ben kaçıncı parttayım unuttum. Çünkü bayağı bir part çekmeye çalıştım. Targetlar olsun, her şey oldu. O yüzden hatırlamıyorum artık. En güzel partları gene de koymaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaş bize doğru yükselmiş. Biz de hızlı bir şekilde yükselelim. Bir dakika, çok mu gelmiş yukarıdan? Yok yok, tamam yetiştim ben çocuğa. Şöyle arkamızda bir tık kapatırsak abi bizim için çok mutlu olur. Tamam. Foto mu? Ben sana yolda nasıl güveneceğim? Tamam gel foto gel. Umarım öldürmezsin.
Yolda atma beni de. Adamsın. Salıyor mu kanka? Adamsın sen, yemin ediyorum adamsın. Şöyle de adamsın diyeyim. Bedeni kırıyorum. Salıyor musun? Şöyle video diyelim. Adamsın kankam. Çok teşekkür ederim. Turuncuyla pembe şu an bir savaş içerisindeler. Onun ikisini elersem gerçekten çok güzel olacak şimdi. Bir dakika, o çocuk beni şu an gördü. Bir pusuda yatıyor orada. Shift basıyor. Görmüyoruz hiç onu. Kafasına birden atlarsam o çocuk bana dokunamayacak büyük ihtimal. Şöyle hızlı bir şekilde atladık kafasına. Koruma falan basmış bu çocuk. Olmadı bu. Yani biz de basalım arkadaşlar. Şuradan ben şu korumaya basıyorum. Tamam tamam, hemen kırıyorum bedeni. Büyük ihtimal alırız çocuğu. İki sağ sol yaparsam abi. Şöyle. Ya az canı kaldı ya. Benim de canım yoktu. Arkadaşlar sanırım mevzu var. Sarı bize geliyor. Şu yatağı ben bir kapayım. Sarı geldi. Hoş geldin kankam. Geldim buraya, hoş geldin. Tamam. Şöyle bir... Yok kanka yok. Yok, o işe yaramaz o. Lan ne oluyor oğlum? Kırsaydın ya ben oğlum. Böyle triplere giriyorsun. <laughs> Lan ne oluyor? Ne yapalım şimdi bu arkadaşlar? Şöyle bir düşer misin kanka? Oradan düşersin. Şöyle bir... Adam zaten demeçten öldü anasını satayım, bana sövecek. Sarı gene gelecek oradan. Ha tamam, Beyzi zaten yakınmış buraya. O yüzden bu triplerde bu çocuk. Heh, geldi galiba gene. Şöyle ben de azıcık yükseleceğim abi. Şöyle, çünkü o çocuk da yükseldi. Ne yapalım? Şöyle yandan ateş topu atsam bu çocuk iptal olur mu? Şöyle sen bir iptal olur musun? Clutch attı lan. Helal olsun valla. Tamam şöyle. Oğlum ne yaptın lan? Çocuk kahrından öldü. Senin bak küfür yedim. Klavye delikanlısı olmak bu kadar kolay mı yani? Ben geldim dostum, bak buradayım. Arkana bak, arkana bak. Küfür et bakayım gene alttan bana öyle. Yaz yaz alttan bana yaz. Hem bu arada benim hitlerim neden işlemiyor adam akıllı? Gerçekten bilmiyorum. Hemen senin bedeni kırayım. Canım da az kaldı. Hemen kırıyorum bedeni. Klavye delikanlısı olmak kolay tabi, değil mi? Alttan yazmak kolay. Sen bir elen bakayım. Yes. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için aşağı taraftan sizler ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.